Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Skyblock'un yeni bölümünü attık ama bu değişik bir Skyblock. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle tarz Skyblock'lar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüyorsunuz şurada ağacımız var. Burada da adamız var. Tavuklar spawn olmuş. Görüyorsunuz envanterimiz bomboş. Bakayım, hiçbir şey koymamışlar. İsterseniz başlayalım hemen. Chest'imizi açalım. Sınırsız bir tane taş varmış. Niye? Şunları alalım hemen. Aa, burası galiba buradan yapın diyor. Ya da bir hazine saklamış da olabilir. Şuradan 5 toprak var galiba. Aynen. Şu lavı şuraya koyacaktık. Bunu da buraya koyacaktık. Aynen, sınırsız lav kaynağımız oldu. Ama ilk önce adımızın kenarlarından şöyle toprak alalım ki diğer adaya gidebilirim, değil mi? Dın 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 dın. Şunları almaya devam edelim. Tavuk ne yapıyorsun? Tavuk çekil oradan. Yoksa sen de bu çukura düşersin. Burası baraj olmadı mı? Bence de baraja benzedi. Bu kadar yeter mi diye düşünüyorum. Bence yeter ya. Hadi gidelim diğer adamıza. Şu an oradakileri çok merak ediyorum. Acaba ne var orada? Ağacımızı da kırmadık. Hadi. Neyse onu da sonra kıralım. Aa, taş varmış zaten. Sınırsız taş kaynağına gerek yokmuş. Ha, o da süs olarak dursun. Envanter kaplıyorlar. Şunları birleştirelim de. Şu adımıza ne kadar kaldı? Oradaki kumları falan alacağım. Sonra kaktüsü kıracağım. Oradaki chest'in içindekileri aldıktan sonra bir şeyler yapmaya başlayacağım. Gelişeceğiz, gelişeceğiz. Allah ya, olsun dünyanın sonu geliyor. Çünkü Skyblock'ta eşyalarımız düşüyor. Çiftten çıkmayı unutmuşuz. Oo, Nether'a gitmek için bir şeyler vermiş. Havuç da vermiş. İyi, iyi. Şu adamımızı hemen çökertelim. Bu bizi kaktüs batıyor. Kaktüs batıyor. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Ölmeden önce şu kaktüsü kıralım da iyi. Taş kürekleri, şu kumları kazanalım. Bunlar bizim için aşırı değerli. Çünkü başka kumlarımız yok. Bunu multiplayer açsaydım kesin buraya yardıma devam ederlerdi. Şu Allah, kumlar beni busluyor. Dur, altındaki kumu. Ha, bunlar da, bu kumlar da düşüyormuş. İyi o zaman. Bir şeyler yapmak için kullanırız. Hemen şuradan da çıkalım. Çıktık. Şuradaki şeylere yol yapalım. Aa, burada bir nether'ımız var. Aynen, nether'a gideriz. Ama ilk önce şu ağaçları kırmaya devam edelim. Ağaçları kıralım ki çapa yapalım. Çapa yapalım ki havuçlarımız olsun. Havuçları yapalım ki yiyebilirim.
Şimdi crafting table yapacağız. 4 tane almışız. Şuradan 2 tane. Hayır, 2 tane alet kutusu yaptım. Lanet olsun. İnşallah düşersin. Şuraya da gösteriş olarak ne bileyim. İlk crafting table'ımız ne bileyim. <laughs> Buradan bir tane çapa yapalım. Şuradakilere vuralım. Sen git tavuk. Gider misin? Söz dinleyin biraz. Tamam, buradakilere dikelim. Bam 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 diye ekelim hepsine. Bunlar sulanmış. Şuraya da bir tane ağaç dikme yeri hazırlayalım. Buradan oraya yaparlar. Sonra bu kumlarla da kaktüslerimi yetiştirelim. Kaktüslerimizi de yetiştirelim. Kaktüslerimizi de şuraya yetiştirelim. Yani böyle olsun. Taş bu. Nether'a gitme zamanı mı geldi gibi diye düşünüyorum. Şuradaki arada kapatalım ya. Şuradan inelim, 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 inelim. Taşa geldik. Taşlarla da kaza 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 gelişelim. O katman kayasına kadar inmek istiyorum. Taşları kazalım ki yukarıya çıkabiliriz. Çünkü buraya düştük ve gelişebilirim. Bak buraya tavuk düştü. Ne yapıyorsun ya? Akrabas tavuklar var. Akrabas tavuklar yeni dünya sinemalarda. Neyse, bu kadar saçmalamayalım. Aa, burası dünyanın sonu. Tavuk düşmese iyi olacak. Gece de oluyor. Nether'a gitme zamanı mı geldi diye düşünüyorum. Nether'da o taşlar çabuk kırılıyordur kesin. Ay, tavuğu yanlışlıkla vurduk. Neyse, başka tavuklarımız da var. Tavukları çiftleştirmek için ne gerekiyordu? Tohum mu gerekiyordu? Aynen, tohum gerekiyordu ama adamızın altından biraz kırmamız gerekecekti. Değil mi? Ya çık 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 çık, sen niye atlıyorsun? Kırmızı money mi? 4 yılı sana vermem. Çık çık. Anlamıyor musun? Öldürene kadar mı vuracağım sana? Kaldık burada, kaldık. Baltayı da vurayım da daha çabuk ölsün. Öldü sonunda ya. Çapam kırıldı. Küreğim kırıldı pardon. Şuradan topraklarımızı da alalım. Toprak, toprak, toprak severiz. Toprak, toprak, toprak severiz. Taşlarla da çıkmaya devam edelim ya. Ya.
Ya niye ya? Niye düşürüyorsun? Bir de ooo. Odamız her şeyden kaynıyor. Ne? Başka oyun. Neyse biz başka oyuna geçelim. Gördüğünüz adamızda. Hangi adaya geçelim? Undertale oynayalım. Tamam, Undertale. Undertale biliyorsunuz ama kısa yapmış adam. Kısa Undertale. Bu ne? İtem var sonra verecek itemlerimize. Ya düşmüştük değil mi Undertale ilk başında? Undertale indirmek istiyorsanız Undertale böyle çok eski bir oyun, artık oynanmıyor diyebilirim. Burada Spera var. Sonra aç var, item var. Ben kaç Flower Minibus. Ya hayır ya. Biliyorsunuz bu bizi saldırıyor, sonra Toriel bizi kurtarıyor. Biz bununla savaşalım en iyisi. Ha, yanına getirmiyor ki. Vuruyor kafam acıyor. Al sana, al sana, al sana Flower. Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana, al sana. Öldü. Gidelim, gidelim. İnşallah tuzakları. Aa, bizi elimizden tutan şeyimiz var. Aa, kaydetmek istiyorum. Kaydettik. Kaydettiğimize göre bir dahakine geçebiliriz. İtem bizim canımızı sağlıyor. Şunları açalım. Şuradaki şalteri indirelim. Dur bir dakika, kafam karıştı. Neyse şunu indirelim. En kolay yönünü şey göstermiş. İşaretleyeceğimizi şey yapmış. Bunu da işaretledik. Sonra bunu da işaretledik. Ve açıldı. Bu ne? Bununla konuşabiliyor muyuz? He, bu manken. Fighting yapalım bakalım. Pardon pardon. Konuş konuş. Sadece bir manken. Kaçın. Siperledim adamı. Ben de vuralım kafasına buradan. Antrenman yapmak için koymuş. Teşekkür ederiz. Bunun adı Toriel'dı değil mi? Yorumlara yazın. Sana sevinirim. Toriel'dı bunun adı galiba. Aa, burası çok zor işte. Bunlar çok canımı götürüyordur. Toriel açmış bize. Ne yapalım? Hadi gitmeye devam edelim. Aa, evet. Kaydetme noktası. Geliyorum. Toriel bak burada saklanmış. Böcü böcü. Bak burada da bir tane kurbağacık var. Forget var orada. Bu ne? He, buradan şeker alacağız. Tamam tamam.
Monster Candy var burada içinde. He, bunları yiyebiliyoruz. Forget gel lan. Forget. Senden korkan senin gibi olsun. XP verdi. Forget'ları öldüren. Ay ya. O düştü. Vur kafasına. Tamam. Devam edelim. Forget'ı da. Forget'ı da açladık. Bu ne? No at the bench. Move. İttir diyor galiba. Aynen ittir diyor. İttirdik, geçtik. Bu ne ya? Monster canavar şekeri. Çok da bir şey yapmıyormuş ki. Şöyle bir şey. Shift'e basan ki düşmeyelim. Tek attım ya. Ya yine düştük ya. Yarım bloklarla geçmek çok zor. Monster Candy. Aynen bildiğin canavar şekeri koymuş. Acaba canavar şekeri bizi canavar yapıyor mu? Kafamda deli sorular var. Ama yine de geçelim. Ama orası bıdış yapalım. Şunları da çekelim. Hı, bu çekilmiyordu galiba. Sen çek. Aa, canım gitti ama. Neyse. Ha, burada peynir var. Yemek istiyorum. Nam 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 nam. Neyse yemiyorum. Masaya yapışmış. Burada da canavar şey var. Napstablook. Napstablook. Fight. Pardon Napstablook. Aç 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 aç. Aç aç la aç la. Aç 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 aç. Tamam, açlayarak öldürdük. Bu ne? Ya Forget, Forget hep senin yüzünden Forget. Burada da bir tane kek veriyormuş bize. Ben de Monster Candy yiyeyim. Bu ne? Ha, kaçın. Saldırıyorlar. Saldıran karşılık vereceğiz değil mi? Ya da açlamasaydın. Kötü son yapacağım. Sans. Sans gelecek. Sans, sans, sans. Hangisiydi? Ben bunu denemek istiyorum ya. Ben bunu denedim ve boşa çıktı. Monster Candy'lerim gitti. Mecburen itemden bir şeyler yiyeceğiz. Ya item item ye ye. İtem item. İtem lazım bize. Sinir krizine uğrayacağım. Düşme. En sondan da. Burada mı? Yok. Burada da değilmiş. Burada da değilmiş.
Gidip bunları da şey yapalım. Aa, buradakileri de yapamıyoruz. Neyse şunu yapalım. Buradan yapalım. İnelim. Heh, buradaymış şalter. Ama yeniden çıkalım. Galiba indi aynen. Bunları bitirmek için çok zamanımız var. Bunları da kapışalım kapışalım. Ya bunlar da çok canımı götürüyor. Öleceğim. Neyse item yapa yapa gideriz. Bunu çektik. Sadece onu çektik. Tamam. İtem yapalım. Ölmeyeceğiz ya. Öleceğiz. Forget, Forget. Bir canımız kaldı. Forget çok vuruyormuş. Siperlesem mi seni? Forget çok vuruyorsun. Niye çok vuruyorsun? Vurmasan. Anlaşabiliriz. Forget. You. <laughs> Forget 12 vurduğuna göre benim şu an 12 canı geçmem lazım. Değil mi Forget'cığım? Yoksa sen bana tek atarsın. Şöyle şöyle şöyle. Zaten tek atmış, ne bileyim. Neredeyim ben? Çok uzakta doğdum. Hayır. Baksana ta nereden doğdum? Oyunun ilk başından doğdum. Ben save almamış mıydım? Neyse birisi beni öldürmüş galiba. Sans. Geliyorum oraya Sans. Toriel yardım et. Toriel, Toriel, Toriel. Buradan bir şey çiçek çıkması lazım. Neyse. Gizemler. Buradan da geçelim. Buradaki her şeyi yapmıştık. Neyse. Böyle geçelim buralara da. Burada bir şeyimiz vardı. Burada saklanan Toriel'imiz var. Toriel, saklanan Toriel. Şeyleri almıştık. Şekerleri almıştık. Ya üf, illa düşmek mi zorundayım? Buradaki kayaları da sürüklemiştik. Düşmek istemiyorum. Şunları da geçelim. Ya üf, en sıkıntılı yere geldik. Buralardan geç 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 geç. Sonra buradan koşmadan zıpla. Sen de git. Sonra bunlar da gidelim. Buradaki her şeyi şey yapmıştık. Buradan da vuraklar var burada. Vurak vurak. Kurbağalar. Kurbağaların annesi sıkıntı. Burada takılmıştık 2 saat. Heh, burada kalmıştık galiba. Annem burada kalmıştık. O, 35 canım var ya. Ne yapacağım? 35 canla ben ne yapabilirim?
Aa, buradaymışım. Fighting. Senin bunu hak ettin. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Bundan sonra hep siperleyeceğim onları. Siper, siper, siper. Bence bunları boş verelim, değil mi? Boş ver, boş ver. Bunu mu çekeceğiz? Bunu mu çekeceğiz? Bunu çekecekmişiz. Forwartları es geçelim çünkü canımız çok az. Burada bir şey var. Ha, Toriel. Geçelim. Burada Toriel'imizin sözünü dinlemiyor. Toriel kızmış bize. Toriel, biz ne yaptık? Toriel'le kapışmak zor olur belki. Çık mı atar bize? Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Çok vuruyor. Bununla kapışmamız için can lazım. İtemleyelim. Biz o zaman kadar şuraya keşfedelim, değil mi? Burada kapılar var, kütüphaneler var. Bir sürü bir şey var. Çiçek de var. Çiçeğin saklasında bir şey var mı? O kadar Toriel akıllı değildir ya. Biz Toriel'e taksi ne olduğunu bilmiyor. XP. Var burada XP, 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 XP. Ya, hadi reklam izleyelim ya. Tamam, vuralım. Vurduk. Geç ya. Hadi. Bu oyunu indirmeyin. Çok sürüyor. Çok uzun sürüyor. Boş oyunlar. Devam edelim biz. Toriel bosslar, Toriel boss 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 boss. Biz bunu boş verelim bence. Geçelim dünyanın sonuna. Toriel, elveda dostum. Toriel, bir daha seni göremeyeceğim. Bu ne? Portaldan geçtik sorun. Neredeyim ya ben? Ha, oyunun boku var. Neyse, videomuzun sonuna böyle burada gelelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir tane undertale kaydettim. Eğer bunları isterseniz like atmayı, abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sans'la sen de bay bay. Bay bay. Ben de bay bay diyorum. Bay bay.